Calculus bir limit soru çözümlerindeyiz. E, Chapter iki nokta beşin soru çözümlerine devam ediyorum. Nerede kalmıştık? Onu göstereyim ben size. E, Continuous Extensions kısmında kaldık. Yani soru otuz yediden kırk altıya kadar olan kısım. on dördüncü edition. Bu kısma ait soruların benzerlerini hazırladım. Bunların çözümlerini yapacağım. Burada bir şey söyleyeceğim. Şimdi, e, bu kalkülüsteki soru çözümleri, e, soruların benzerlerini çözüyorum ki siz de daha sonrasında kalkülüsteki sorulara baktığınızda bunları rahatça çözebilirsiniz. Ayrıca sizin sınavlarınıza yönelik İTÜ'nün, Boğaziçi'nin, işte ODTÜ'nün sınav çözümlerini de yapacağım. Başka üniversitelerin de çözümlerini de zaten yapacağım. Bir kısmı var zaten kanalda. Sizden ricam şu. Mutlaka hangi üniversitede öğrenci olduğunuzu yorumlara yazmanızı istiyorum ki ben de izleyici kitlemin kim olduğunu bileyim. Kaçıncı sınıftasınız? Hangi dersi alıyorsunuz? Çünkü kalkülüs haricinde de ders alan öğrenciler bu dersleri izliyorlar. Hatta kalkülüs haricindeki dersler için de matematik konu anlatımları yapacağım. Ee, birkaç gün önce başladım zaten. Introduction to Mathematics diye bir ders var. Mat yüz altı diye bir ders var bizim Boğaziçi'nde. Başka üniversitelerde benzer dersler vardır. Onların da içeriklerini inceleyip üniversitede okuyan öğrenciler için içerikleri daha da genişleteceğim. Bu yüzden bana lütfen yorumlarda hangi ders için bunu alıyorsunuz ve hangi üniversitede okuduğunuzu, kaçıncı sınıfta olduğunuzu yazın. Tamam mı? Şimdi birinci soru. Explain whether the following function is continuous at the point being approached demiş. Yani, e, aşağıdaki fonksiyonun yaklaştığı konu noktada, x'in p'ye yaklaştığı nokta var ya, p noktasında bu fonksiyonun continuous olduğunu, e, whether the following function is continuous. Ha, yani continuous mudur değil midir? Bunu, e, göstereceğiz. Şimdi, e, continuous olabilmesi için tam olarak verilen noktada defined olması gerekecek. Yani p değerini yazdığımızda reel bir sayı, değer bulmam gerekecek. Bu da ne olur? Şöyle yapalım. P'yi yerine yazıyoruz. Sinüs diyorum. Pi artı sinüs pi. Sinüs pi değeri kaçtır? Sinüs pi. Bakın böyle şeylerde ben asla yani, e, şekil olarak aklınıza getirmeniz lazım. Yani sinüs pi değeri kaçtı diye düşünüp de şu birim çemberin zihninizin önüne gelmemesi kabul edilemez. Yani birim çemberi gözünüzün önüne getireceksiniz ve öyle düşüneceksiniz. Eğer bunu yapmazsanız ezbere girer, tamam mı? Pi noktası burası. Pi noktası burasıysa burada sinüs değerim ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Çünkü birim çemberde şuraya gidiyoruz değil mi? Sinüsün on, e, sinüs ekseni budur. Sinüs ekseni bu. Burada sinüs artı bir, burada eksi bir, şurada da sıfır oluyor malum. Demek ki buraya ben ne yazacağım? Sıfır yazacağım.
O zaman bu ifade ne olur? Sinüs pi artı sıfırdan sinüs pi. Sinüs pi nedir? Yine sıfırdır. Demek ki bu noktada benim function continuous'muş. Explain whether the following function is continuous at the point being approached. Yaklaşılan noktada fonksiyon continuous mu değil mi? Onu pardon yine bulacağız. Ne yapıyorum? Ee, sıfırı yerine yazıyorum. Kotanjant diyorum. Pi eksi iki pi bölü üç çarpı kosinüs sinüs küp kök sıfır. Küp kök sıfır. Ortam biraz rüzgarlı, biraz ses yapıyor olabilir ama e, yapabilece yani e, o sesleri yok etme şansım yok. Onu söyleyeyim. Sinüs küp kök sıfır nedir? sıfır. Onu yerine yazalım. Küp kök sıfır, sıfır. Sinüs sıfır ne? Hemen birim çember düşünün. Hemen. Birim çemberi düşünüyorum. Ay yapma. Çemberi çizdim. sıfır burası. sıfır derece burası. Bunun sinüsü nerede olacaktır? Şurada olacaktır. Orada da sinüs sıfır, sıfır. O zaman bu ifade ne oldu şimdi? Kos, kotanjant pi eksi iki pi bölü üç çarpı kosinüs sıfır oldu. Kosinüs sıfır ne peki? sıfır burasıydı. Kosinüs bu benim kosinüs eksenim. Burada kosinüsüm artı bir, burada eksi bir, değil mi? Kosinüs sıfır ne olacak? bir olacak. bir olacak. O halde benim ifadem ne? Kotanjant pi eksi iki pi bölü üç. Pi'den iki pi bölü üçü çıkarttım. Pi bölü üç. Demek ki ben kotanjant pi bölü üçü bulacağım. Pi bölü üç. Birim çemberde pi bölü üç. yüz seksen bölü üçten altmış değil mi? Pi bölü üç altmış derece. O da şurası oluyor. Pi bölü üç şurası altmış derece. Şimdi burası altmış ya. Şu üçgenden düşünün. Kotanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenar değil mi? Bakın karşı dik kenar bölü komşu dik kenarsa otuz altmış doksan üçgeninden düşünün. otuz altmış doksan üçgeninde altmış, burası otuz. Eğer ki hipotenüs bir ise otuzun karşısı ne olur? bir bölü iki, altmışın karşısı kök üç bölü iki veya böyle de yapmayın. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Yani otuzun karşısına x dersiniz. doksanın karşısı iki x, altmışın karşısı x kök üç olur. Fark etmez. Tamam mı? Kotanjant altmış. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar değil mi? Karşı bölü komşu bölü karşı. X bölü x kök üçten bir bölü kök üç olur. Şimdi pozitif mi? Pozitif çünkü birinci bölgede. O zaman cevap ne? bir bölü kök üç demek ki continuous'muş.
Define f one in such a way that extends f of x equals to take to be continuous at x equals one. Şimdi e, extension dediğimiz şey şu. Bu fonksiyon e, x'in bir olduğu noktada normalde continuous değil. Orada bir boşluk var. Yani bunun şekli şöyle bir şey olacak. Fx eşittir x artı bir fonksiyonu gibi. Şöyle bir fonksiyon bu. Tam bir noktasında tam bir noktasında bir boşluk var. Tamam mı? Grafik böyle bir şey. Bir noktasında bu fonksiyon tanımsız. Ee, şey diye düşün. Sadeleştiğinde x artı bir geliyor ya. X artı bir geldiği için burası bir, burası bir. Şey, eksi bire bir. Grafikte tam olarak bu. Yani doğru, gerçeğine uygun şekilde çizdim burada grafiği. Şimdi x kare eksi bir bölü x eksi birin grafiği bu ve burada bir boşluk var. Neden? Paydadaki x eksi birden ötürü. Bizden istenen ne? Şu fonksiyonu e, continuous olacak şekilde, sürekli olacak şekilde tekrar extension yapmamızı istiyor. Tanım yapmam gerekiyor. O zaman bakın şurada öyle bir tanım yapmam gerekiyor ki f bir değeri tam olarak şu noktaya tekabül etsin. Buraya gelsin. O zaman ne yapacağım? O zaman şöyle yapıyorum. Şimdi bariz bir şekilde görüyor olabilirsiniz ama daha komplike sorular karşınıza gele, gelebilir. O yüzden e, formal yöntemi göstereceğim şimdi. Formal yöntemimiz şu. Fx'i alıyorum. Şimdi tanımsızlık aşağıdaki x eksi birden kaynaklı değil mi? Yukarısı x eksi bir çarpı x artı bire eşit bölü x eksi bire eşit. Bu durumda fx nedir? X artı birdir değil mi? Ama ne zaman? Ha, fx'in definition'ı ne şu anda? Fx eşittir x artı bir. Nerede fx x artı bire eşit? X bire eşit değil iken x artı bire eşit. Grafiği de buydu ya. Ama x'in tam bire eşit olduğu yerde fonksiyonda tanımsızlık var. O zaman ben bir de şöyle bir şey ekliyorum. Diyorum ki x yerine şurada bir yazarsam ne veriyor? iki veriyor. Ha, demek ki burasının apsisi aslında iki. Burasının apsisi iki. O zaman extension'ı şöyle yapıyorum. iki diyorum. X eşit bir iken. Ne oldu şimdi? Fx x birden farklı iken fonksiyonum şu. İlk çizdiğim çizgi. X bire eşit olduğunda da fonksiyonumun değeri tak diye iki. O zaman artık continuous oldu. Extension'ımızı yaptık yani. Tamam. Define G three in such a way that extends. Şimdi evet, yine bir fonksiyonumuz var. Öyle bir extension yapmam gerekiyor ki e, apsisin üç olduğu noktada fonksiyon tanımlı olsun. Bunu söylüyorsa zaten apsisin üç olduğu noktada payda da sıfır geliyordur muhtemelen. Tamam mı? Extension yapabilmem için önce ne yapıyorum? Gx'i açarak yazıyorum. Gx. Yukarısı dikkat edin x eksi üç çarpı x artı üç.
Aşağısı bakın e, çarpımı eksi on beş olan toplamı artı iki olan iki tane sayı bulun. Ne var? beşe eksi üç var değil mi? Hı. O zaman bu fonksiyon ne? Aa yanlış. Ha doğru doğru. X artı beş çarpı x eksi üç. beş çarpı x eksi üç. Şimdi x eksi üçler sadeleşebilir. Şimdi o halde bu fonksiyon aslında şu. Gx neye eşit? X artı üç bölü x artı beşe eşit. Ama nerede? X'in eksi üçten farklı olduğu noktalarda buna eşit. X'in tam olarak eksi üçe eşit olduğu noktada ise bu fonksiyon tanımsız oluyor. Çünkü içinde x eksi üç parçaları var böyle. Bir tanesi de paydayı sıfır yapıyor. Şimdi x eşittir eksi üç noktasında bir değer vermem lazım. O değeri de şuradan buluyorum. X yerine eksi üç yazdığım zaman burası ne verecektir? sıfır verecektir. O halde değil mi? sıfır veriyor. X artı üç sıfır yaptığı için. O halde sıfır diyorum. X ay x eksi üçe eşit iken de bu fonksiyonun değeri sıfır olacak. Extension'ımız bu. For what values of a is f of x continuous at every x? Ee, A'nın hangi değerleri için demiş. Hangi değerleri için? Normalde bir tane çıkıyor. Neyse bir bakalım. Hangi değerleri için A'nın e, fonksiyonumuz x eşittir for what values of a is continuous at every. Yani bütün x değerleri için süreklidir. Continuous'tur. Şimdi bakalım. Belki de bir değer çıkar. Bilemiyorum onu şu anda. X kare artı üç x. X. Bir kere şu fonksiyon para polinom tipi bir fonksiyon. X ikiden küçükken bu fonksiyon her şekilde continuous'tur. Bu sağlandı. X ikiden büyükken şu da polinom tipi bir fonksiyon. Dolayısıyla x ikiden büyükken fonksiyon yine sürekli daima. O halde x eşittir iki için sürekliliği sağlamam gerekiyor. Buradan da bir tane değer geliyor galiba. Bakalım. X eşittir iki için yukarıdaki ifadede x yerine iki yazıyorum. X kare artı üç x eşittir diyorum. ikinin karesi artı üç çarpı iki. O da on yapar. Şimdi sürekliliği sağlanabilmesi için alt tarafta da x yerine iki yazdığımda on vermesi lazım. Eksi bir bölü iki çarpı a çarpı iki eşittir on olmalı. Oradan eksi a eşittir on. Demek ki a eksi on. Heh. A eğer ki eksi on olursa bu fonksiyon x'in her değeri için continuous, yani sürekli oluyormuş.
Bir sonraki soru. For what values of A and B continuous at every x. Şimdi A'nın hangi A'nın ve B'nin hangi değerleri için verilen f fonksiyonu her x değeri için continuous, yani süreklidir demiş. Şimdi eksi üç. Eğer ki x eksi birden küçükse bu fonksiyon süreklidir. Sabit fonksiyon daima sürekli olur zaten. Eğer ki x birden büyükse bu da sabit fonksiyon, yine daima sürekli. X eğer ki eksi bir ile bir aralığında ise bu da polinom tipi bir fonksiyon yine. Sabit fonksiyon da bu arada polinom tipi bir fonksiyondur. Neyse. Ax artı b fonksiyonu da sürekli. O halde eksi bir ve artı bir haricindeki her noktada bu fonksiyon sürekli. Ama eksi bir ve artı birde de sürekli olmasını sağlamam lazım. Çünkü bana nasıl bir case sunmuş? Demiş ki continuous at every x demiş. Yani bütün x değerleri için continuous olmasını sağlamak istiyoruz. Bütün x değerleri için continuous olmasını sağlayacaksam önce x eşittir eksi bir için continuity'yi sağlamam lazım. Şimdi benim fonksiyonum x eğer ki eksi bir ise burası eksi üç. X eğer ki eksi bir ise ax artı b'de de x yerine eksi bir vereceğim. Bunun da değerinin eksi üç olması lazım. Yani a çarpı eksi bir artı b'nin eksi üç olması lazım. Buradan eksi a artı b eşittir eksi üç gelir. Bu bir. Buradan bir şey elde edemiyorum şu anda. A'yı veya B'yi bulamam. Ama alt tarafta da bir için ki durumu inceleyeceğim. bir için hem alttaki fonksiyonun hem ortadaki fonksiyonun değerlerinin eşit olması lazım. bir için alttaki fonksiyonun beşe eşit. O halde bir için şu fonksiyonun da beşe eşit olması lazım. Yani ne diyeceğim? A çarpı bir artı B'nin beş olması lazım. Buradan da A artı B eşittir beş gelir. Şimdi elimde ne var? A artı B beş var ve eksi A artı B eşittir eksi üç var, değil mi? Hem A'yı hem B'yi bulmam istenmiş. Topluyorum. Toplarsam A'lar gider. iki B eşittir iki. Buradan B bir gelir. Şimdi B'yi bulduk. Sonra B'yi e, yukarıdaki fonksiyonlardan herhangi birinde yerine yazacağım. Mesela burada. A artı B yerine ne yazıyorum? bir yazıyorum. Eşittir beş olmalı. Buradan da A dört gelir. Hem A'yı hem B'yi bulduk. A'yı dört bulduk. B'yi de bir. Evet ve dersin sonu. Bir sonraki video ile Chapter iki nokta beşin sorularının çözümleri tamamlanmış olacak. Hoşça kalın.